Filiz Hanım, hastanın test raporları efendim.
Emin Bey'in değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Doktor, bir değişiklik var mı durumumda?
Vallahi ben de onu söylemek için gelmiştim. Açıkçası beklediğimizden de fazla değişiklik var.
Değişiklik derken ne yönde bir değişiklik?
İyi yönde Emin Bey, iyi yönde. Ne yalan söyleyeyim, Filiz hocamın sizin yakalandığınız hastalığa yakalanmış birçok hastayı tedavi ettiğini görmüş olmama rağmen tedaviye bu kadar hızlı cevap vereceğinizi tahmin etmemiştim.
Açıkçası ben de kendimi daha iyi hissediyorum.
Doktorlar kadar sizin çabanız da önemli. Vallahi tebrik ederim. Doktor olmasam mucize derdim. Ama bu mucizenin adı Filiz Hoca galiba. Bir de siz Emin Bey.
Birine söz vermiştim öyle kolay kolay pes etmeyeceğim diye. Şimdi sözümde durmamak olmaz değil mi?
Kesinlikle. Daha yolumuz uzun. O yüzden aynı dirençle ve kararlılıkla tedaviye devam etmemiz şart.
Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Tamam o zaman. Size iyi istirahatler.
Sağ olun. Evet. Ey aşk, sen nelere kadirsin. Yoksa ey afet sen nelere kadirsin demeliydim. Öyle ya. Bana kalsa ölmeden mezara koymuştum kendimi.
Günaydın canım.
Afet sen ne arıyorsun burada?
Okula gitmeden bir uğrayayım istedim sana. Çiçek pazarından sarı laleler alamadım ama sarı menekşe getirdim.
Teşekkür ederim canım. Ne zahmet ettin.
Ne zahmeti.
Ay buraya geleceğini bilseydim senden bir şey isterdim.
Ne isterdin?
Ya yanıma tarak almamışım. Böyle sürekli yatmaktan yastığın izi çıkıyor saçlarıma da keşke bir tarak getirseydin diyecektim.
<laughs> Sen tarak isterken ciddi misin?
Ne yani, isteyemez miyim?
Hayır canım, tabii istersin de yani. <laughs>
Teessüf ederim Afet. Yani kelim diye dalga geçiyorsun benimle.
Yok yani sen şaka yapınca ben de sana şaka yaptım.
Ne olmuş yani? Kel erkeklerin karizmatik olduğunu bütün dünya kabul etmiştir.
Aman canım, kabul etsinler etmesinler zaten dünyada bana ne? Sen benim için dünyanın en yakışıklı, en karizmatik erkeği.
Hadi hadi. Sen resmen kel dedin bana.
Aa, sen şakadan anlamıyor musun?
Aa, şimdi bir de şakadan anlamaz oldum.
Sen alıngan günüm bugün.
Ne alıngan olacağım canım? Sonuçta şakadan anlamayan kel bir adamım.
Sen ciddi misin?
Şaka yapıyordum canım.
Ama aman ben ne bileyim, vallahi dedim şakadan anlamayan o disiplinli Emin öğretmen geri geldi zannettim. Nasılsın sen, kendini nasıl hissediyorsun?
Nasıl olacağım? Ölümü bekleyen bir adam nasılsa öyleyim işte.
Emin böyle konuşmayacağımıza söz verdik ya.
Tamam, söz verdik Afet ama gerçek bu işte.
Nasıl gerçek bu?
Bu işte. Sen istedin diye tedaviye başladık ama hiçbir şey değişmiyor. Sen de kendini bu kaçınılmaz gerçeğe alıştırsan iyi olur artık.
Ben hiçbir şeye alışmıyorum, sen de hiçbir şeye alışmıyorsun ve bu hastaneden son derece sağlıklı olarak çıkıyorsun. Söz ver.
Tamam, söz veriyorum. Ama ne olur sen de fazla ümide kapılma artık.